Evet.
Boyut nasıl?
Yarım kilo. Küçük. Olsun abi, yedirdim ya. Şey e, moral motivasyon geldi ya.
Kilonun altına gönderiyorum.
Tamam. Abi ben de balık salmada sıkıntı yok. Ben buraya keyif yapmaya geldim. Eğlenmeye geldim. Hop. Kırmızımız geliyor. Kırmızımız geliyor. Hop. Küçük salmalık bir fangri mercan arkadaşlar. Bu sefer güzel yedirdim arkadaşlar. Gördünüz mü? İki iğneyi de sokmuşum ağzına. Küçük bir balık tabii ki. Bunu hiç vakit kaybetmeden şimdi bu şekilde salıyoruz. O iğneyi bile nasıl sürüyor. Bayıldı. Hop, hadi bakalım gitti. Tamam. Güzel gitti. Süper. Bir daha vurdu. Bir daha vuruyor, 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 vuruyor. Hadi oğlum. Evet, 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 evet.
Yakalanmış da olabilir ufak.
Evet, aldım ve aldım. Büyük değil, küçük bir balık. Yarım kiloluk bir fangri tahminim arkadaşlar. Bakayım şöyle. Küçük küçük kafa atıyor. Suat abi de güzel bir şey aldı. Ben küçük bir kırmızı aldım arkadaşlar. Ufak bir fangri mercan. Suat abi daha irisini aldı. Hoppa. Hadi bakalım ne, ne tutmuşum bakalım. Hop, benimki geldi.
Bu ne ya?
<laughs> Arkadaşlar bir yemde iki balık. Hem de sabah sorduğum maviş var ya abi, ıskatarya o. Spondyliosoma cantharus. İkincisi de fangri değil, bu da Pagellus erythrinus. Has mercan. İnce balık merasına gelmişiz. Has mercanla şey, bunlar yemelik abi. Bunlar türü için iyi şeyler. Akşam ben bunları tava yapacağım. Bunları salmıyorum. Çünkü bunlar öyle devasa boyutlara ulaşabilen balıklar değil. Yani kendi türü için yenilebilir boyda balıklar. Suat abide ne var acaba? Acep.
Bakıyoruz şimdi.
Bu kadar fazla oynaması ve zor yakalanmasının sebebi buymuş. Oo, işte bir fangri geldi.
Oy maşallah.
Güzel bir fangri.
Geliyor güzel bir balık. Dev değil ama güzel bir balık. Kilo üstü.
Ne aldık abi?
Geliyor. Bakalım ne gelmiş. Ah, mercanı gelmiş.
Tamam. Gönderiyorum.
Tamam. Serhat abi.
Helal olsun abi.
Bir tane.
Gönderdik.
Arkadaşlar yemimizi indirdik. Yeni bir meradayız şu an. Suat abi kaçırdı. Benim yemim suda. Biraz hareketlenme hissettim. Kurşunum mu değdi? Emin değilim. iki üç kaldırdım havaya. Hareket yok.
Yani üç dört kere tasma vurdum, ona üzüldüm. Yani o kadar tasma vurdum balığı. Normalde kaçırmamam lazım.
Bu arada çok soğuk. Çok soğuk. Bana dokunmadı hala.
Ne oldu, aldı.
Aldım. Yo, aldım aldım.
Dibe mi taktı, aldı mı?
Dev gibi dev gibi dev gibi.
Aldı aldı o dev. Dev.
Bu ne böyle, bu ne böyle? Dibe mi taktım? Orfoz mu bu? Of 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 almışım.
Kafaya bak abi.
Almışım.
İşte dev almış.
<laughs> Güzel oldu.
Evet, çok güzel bir balık. Abi bu orfoza benziyor. Yok, kafa atmaya başladı.
Dev bir trança bence.
Ah. O zaman pompa zamanı. Pompala. Pompala savaş. Bir iki daha tasmalıyım şöyle.
Kaçırdığım, kaçırdığım balığı sen mi aldın yoksa Savaş?
Olabilir.
Olabilir abi.
Senden kaçtı buraya geldi abi belki.
Abi sağlam güçlü ama kalama almıyor. Ne olabilir ki bu?
Trança.
Ama şey yok, tak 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 kafa vurma, aşağı basma yok.
Geliyor mu balık, ağır mı?
Geliyor. Ağır ağır oynuyor. Yani vat, vatoz gibi değil de. Başka ihtimal ne var?
Gelse de biz onu şey yaparız.
Hareketsiz gelecek ne var ihtimalde? Neyse arkadaşlar, çekiyorum.
Çek de görelim.
Çekelim de görelim. Oo, bayağı. Yani üç kilonun üzeri ama fazla dövüşmeyen bir balık. İlginç.
Dev bir müren olabilir. Kendine
Abi bu müren o zaman ya. Bunun var ya, hiç öyle dövüşme şeyi yok. Müren bu. Oh, nereye gitti lan? Tekne döndü, bu tarafa geçmek zorunda kaldım. Yoksa pervane olsaydı. Bu kesin müren abi. Bunun kırmızıyla falan uzaktan yakından hele. Aa, ama müren değil. Parlak bir şey.
Çek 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 çek. Güzel balık al.
Ne bu? Bu aa, değişik köpek balığı. Mı mığırı mı? Mığırı mığırı.
Mırı.
Mığırı dedim size ya. Yenir değil mi abi? Çok büyük. Hayatımın ilk mığırısı bu arada. Çok büyük.
Oy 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 oy.
Güzel mi?
Abi ısırır bu. Bu çok tehlikeli bir hayvan. Oo! Bu çok tehlikeli bir hayvan.
Buna bakar mısın abi ya?
Çok tehlikeli bir hayvan.
Oh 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 oh.
Müren kadar olmasa da.
Ne yapacaksın? Kurtarıp at bırakacak mısın?
Hayır hayır, alacağım içeri de e, ısırır.
Ha.
Bunu kesmemiz lazım.
Bu var ya, mahveder hayvanı. Adamı. Hoppa! <laughs>
Düşüyordum. <laughs>
Gökçeada'nın bereketi yaklaşık e, bir buçuk metrelik bir müren. Nasıl abi?
Mığırı değil mi? Müren, müren, müren diye
Ah mığırı, özür
Bu balık
mi geçiyor?
dilerim. Müren demişim, mığırı.
alınıyor mu yasal olarak?
Efendim?
Tabii canım, serbest. Ve inanılmaz lezzetli ve yağlı bir balıktır. Oh.
O zaman benim kalemim bu.
Aynen, yağlı balıkları sev.
Serbest Akşam mığırı tava var arkadaşlar.
<laughs> Deneriz.
Burada mığırı tuttu senin abi, illa ki tutmuştur.
Aman abi yerim.
Hayır, ilk defa.
Valla.
Vallahi.
Ay ay.
Şuna bakar mısın ya?
<laughs>
Dedim Antalya'dan geldi buraya kuzu mu aldı dedim. Değilmiş.
Yok ya, kuzu öyle mi dövüşür?
<laughs>
Bu ısırsa ne yapar? İlker kaptanım ısırsa ne olur?
Ağzına düğümledin zaten.
Bir, bir şey olmaz, rahat ol dedi.
Düğümledi, ağzına düğümledi ya.
Nasıl benimki ya?
Zaten balığın gelişinden aşağıda çok sağlam kaya olduğu belli. Arkadaşlar yemi tekrar indirdim. Suat abi nasipsizlik oldu. İki tane üst üste dev kaçırdı. Ve o ne zaman dev kaçırırsa ben peşinden balık alırım. Hatta üç tane kaçırdı toplamda.
yüz bin abonede kılıç balığına götüreceğim. Şanslı iki kişiyi.
Vay vay vay.
İki gün misafir edeceğim onları.
O zaman Suat abi bir an önce yüz bin yapmamız lazımmış.
Beraber kılıç balığı yakalayacağız.
İki şanslı kişiyi kılıç balığına götürecekmiş.
O yüzden Savaş, sen çağırırsan yüz bin olurum ben. Oradan bir çağrı alayım senden.
Aynen aynen. Arkadaşlar bugün bu avı yapabiliyorsam İlker Kaptan'ın ve Suat abinin e, tecrübesi sayesindedir. Suat abinin daveti sayesi, sayesindedir. Lütfen şu adama, deniz adamına bir destek olalım, bir abone olalım. Çok kısa sürede on bin abone oldu. on bir bin hatta, değil mi?
on bir bin beş yüz.
Aynen, bu videodan sonra bir otuz K yapmamız lazım. Allah'ın izniyle.
Aldı.
Evet evet, bu iri.
Çok büyük, çok büyük.
İri. Kalama alıyor şu an. Oo, bak bak.
Oo, en büyükleri geldi, en büyükleri geldi.
<laughs>
Ayrı ayrı abi.
Kalamayı çek, kalamayı. Arkadaşlar bu adaya geldiğimden beri en büyük. Böyle kalama alan balık görmedim ben.
on kilo üzeri o zaman. Belki de.
Öyle. Bak.
Oo. Çok iyi Suat abi.
Ya da akya gibi bir şey.
Kuzu gibi mi?
Yok, akya değil bu. Kafa atıyor çünkü. Bu çok büyük bir kırmızı arkadaşlar.
Şu an çekemiyorum.
Çekmiş olmasın?
Hayır. Ha?
Hayır, kalamayı çıldırttı az önce.
Kafa atıyor deli gibi ya.
Yo, kafa atıyor.
Oo, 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 çok büyük, çok büyük.
O, o iğnelerden
Deli gibi kafa atıyor.
Gelmiyor şu an abi.
kurtulmaz.
Kalama açıyor sadece.
Ha?
O iğnelerden kurtulmaz ama açtırma iğnelerden.
Sadece iğneyi açtırma yeter, aynen.
Yok ben kalamayı abi ayarlı bak aç, açmasın diye kalamayı sıkmıyorum.
Aynen.
Ama şu anda da gelmiyor, onu da söyleyeyim.
Evet.
Taşa mı girdi, orfoz mu yoksa?
Yok taşta değil, kafa atıyor balık.
Abi mıhlandı, çok büyük, çok büyük.
Büyük balık bu.
Ha?
Evet. Abi kamışla çekme bari o zaman.
Ben şeyi, siz kafa vuruşlarını görmediniz mi abi?
Elinle çek de. Ben gördüm. Gördüm.
Orfoz olabilir ya.
Ha?
Orfoz.
Taşa giren bir hayvan bu ya.
Dev, dev orfoz.
Orfoz taşa girdi ya, aynen. Abi hareket ediyor mu takım? Ben seni almış olabilirim.
Kurtardı mı?
Tutar da.
Ben de sizi aldım galiba. Yok.
Yo. Senin boşta mıydı?
Ve bizdeki ipte.
Ne aldım ben o zaman? Mercan almışım. Yok. Hop.
Allah Allah.
Suat abi.
Balığa bak ya.
Gelirken sorduğum balık arkadaşlar. Bunlar büyüyünce maviş oluyorlar. Iskatarya, spondyliosoma cantharus. Hayatımda bir tane yakalamıştım ufak boy. Bana bugün ikinci kez geliyor. Bunları tavada yiyeceğiz. Bu arada Suat abinin dev balığı taşta. Kopardım abi.
Yok kurtar, kurtardık da balık gitti.
Kurtardım.
Nasıl kalama aldı gördün mü?
Tüh. Yaktı yaktı.
Ha?
Şu güzelliğe bakar mısınız? İzmarit desen değil, sargoz desen değil.
Üç balık kaçırdım bugün ya.
Çok değişik bir şey ya.
<laughs> İçi de dev. Ha? Akya gibi bastı ya ama kafa atışları gördünüz. Bam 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 kafa vuruyordu.
Bu orfoz tarzı bir şeydi evet.
Abi ilk iki balığı kaçırdıktan sonra üçüncü balık kaçırdım.
İğneler de gitmiş.
Yok kaçırdım.
Öyle mi?
Hırsızın biri gitmiş abi.
Hırsızın biri gitmiş.
Balığın biri hırsızda gitti İlker. Bence.
Şimdi arkadaşlar slider attım. Hatta biraz daha avcı olsun diyor. Normalde gerek yok ama ayaklarına da birer tane kalamar ayağı taktım iğnelerine. Yapmaya da bilirdim. O şekilde de çok güzel balıklar alındı bu yemle. Ama hazır elimin altında bu kadar e, hurda kalamar varken dedim değerlendireyim. Vurdu, yemin ederim vurdu. Aldım ben, <laughs> aldım. Abi bir hurda almadı, ikinciye lang diye koydu. Buradan da Fişkolik Sertan abime selam olsun. Ee, ondan öğrendik bu yemin aksiyonunu. O şekilde tuttum. Slider'la aldım arkadaşlar. Savage Gear Cadillac. Küçük bir mercan bence. Yarım kilo maksimum. Ama olsun, bu yemle alacağım dedim, aldım. Aa şey bak. Pagellus erythrinus. Has mercan. Tavalık geldi. Savage Gear Cadillac. Harika. Vurdu vurdu vurdu. Aldım be. <laughs> Yine slider. Yine yarım kiloluk bir balık.
Slider'da böyle güzel bir taşa gelsen akşama kadar dünyaları alacaksın demek.
Et edersin. Et edersin. Aynen öyle. İndiriyorum arkadaşlar. otuz saniye beklemiyorum ve balığı alıyorum. Bakalım fangri mi, düz mercan mı göreceğiz şimdi. Gayet hızlı çekiyorum. Vakit kaybetmek istemiyorum. Çünkü kalamarlarımız bitmek üzere. Birazdan artık kaçacağız. Merayı terk edeceğiz. O yüzden ben de bol bol böyle tavalık boy balık yakalamak istiyorum. Büyükleri ızgaralık, plakilik. Bunlar tavalık. Hop. Düz mercan yine. Harika. Slider'la. Savage Gear Slider. Arkadaşlar bugün istediğimiz kırmızı devleri bulamasak da e, yine güzel kırmızılar aldık. Yanına bir de böyle bir bonus geldi. Mığrı balığı. Yani ben e, bunu yakalamayı hedefliyordum zaten ama e, şu an açıkçası hiç aklımda bile yoktu, değil mi?
Benim de ilk oldu. Ben de yakalamadım daha önce.
Değil mi? Güzel boy. E, tartalım mı bunu da ya? Çok merak ettim. Bunu da bir tartalım. Pişireceğiz bu arada bunu. Hem sizlere de e, lezzetini paylaşmış olacağız. Çünkü her zaman yediğimiz, gördüğümüz balıklar değil bunlar. dört kilo üç yüz gram.
üç yüz maşallah.
dört üç yüz. Yiyeceğiz bunu. Çok merak ediyorum tadını. Sen de yemedin herhalde daha önce hiç.
Hiç yemedim.
Bir tadalım bakalım ya.
Izgara yapalım bunu bu akşam.
Aynen.
Bakalım.
Aynen.
Yağlı çünkü yağlı bir balık.
Of. Of.
E, yani dokununca anlıyorsunuz. Her yeri yağ balığın. Izgaraya gelir bence.
Gökçeada'nın güzellikleri. Direkt Serhat abi zaten yağlı balıkları çok seviyor.
<laughs> Çok sever.
Arkadaşlar şimdi bunu temizleyip pişirme kısmına geçiyoruz. Bize afiyet olsun. Suat abi balığı temizlerken ben de buradaki kalamarlarımızı topluyoruz. Bugünkü avda yarısı yenmiş. Bize yemek üzere kalmış efsane kalamarlar. Yani bunun ne kadar kıymetli olduğunu ve bu en kıymetli kalamar cinsi bu değil mi abi?
Evet.
Ee, bilenler bilir.
Çok lezzetli.
Abi bunları ızgara mı yapacağız?
Izgara yapacağız. Önce marine edeceğiz.
Of of of. Valla ben onun tadını bilmediğim için.
Vallahi lokum gibi bir eti var gördüğüm kadarıyla.
Aynen, harika bir eti var. Ben şu an bunlar için daha çok heyecanlanıyorum. Ama onun tadını da çok merak ediyorum açıkçası. Valla Suat abi eline koluna sağlık. İki dakikada hallettim balıkları.
<laughs>
Yani bu balığı hiç yemedim ama.
Acıkmışız galiba.
Arkadaşlar sizce şu etin lezzetsiz olma şansı var mı? Sanki birazcık mezgitin etini andırıyor.
Çok yağlı dediler. Izgara ve şişe geliyormuş.
Mezgit lezzeti alacağız gibi geldi bana. O zaman şimdi pişirme faslına geçebiliriz. Arkadaşlar onca yorgunluğun mükafatı işte bu. Avdan kalan kalamarları bir güzel temizledik. Bir önceki videoda anlattığım gibi güzelce bir marinasyon yaptım. Onları beklettik. Soda, karbonat, şeker, tuz, limon biliyorsunuz o kısmı zaten. Sonra Suat abi onları ince ince şöyle birazcık şey yaptı, çizdi ve mangala attı.
Çizdirdi.
Ben abi e, Mehmet Şef'te, Faruk Şef'te yemiştim. Birkaç dışarıda yemiştim ama kendim hiç ızgara yapmamıştım. Yani bu kadar basit diyorsun.
Tabii. Aynı yani tava yaptığın e, formülü. Aslında o yaptığın işlemler kalamarı yumuşatmak için biraz.
Aynen, aynen öyle.
Kalamar yumuşadıktan sonra ister dilimleyip tava yap, ister ızgara yap.
Ben ızgara hem daha sağlıklı olduğu için hem daha çok daha çok seviyorum.
Zeytinyağı sürdün mü?
En son zeytinyağladım.
Of tamam. Şimdi ateşte. Buradan sonra da arkadaşlar yılan balığını, yani e, mığrı balığını, Latincesi conger conger, İngilizcesi conger eel. Onu yiyeceğiz. Onu hiç yemedim. İlk defa da bu kadar büyüğünü tuttum. E, çok daha büyüyor tabii ki ama yani şey nasip olmamıştı. Hatta yalan yok, küçüğünü bile tutmamıştım.
<laughs> Ben de ilk defa tuttum.
<laughs> İzmir'de Kili iskelesinde çok uğraştım.
Yani.
Bir mığrı balığı avı olsun, avım olsun diye, aynen.
Her gün tutulan bir balık da değil.
Ama şöyle Çanakkale'de kıyıdan avlananlar bilir. İskele altlarında o kadar çok varmış ki.
Hmm.
Çanakkale'de yani mığırı yakalamayanını dövüyorlarmış. Bu arada mığırı yakalayan varsa yorumlarda bir bildirsin arkadaşlar. Tadı nasıldır? Biz yapacağız, yorumlayacağız ama siz nasıl yaptınız, nasıl oldu? Onu da bir yorumlarınızı bekliyoruz. Of abi acayip heyecanlıyım ya. Şuradan böyle <laughs> koparıp bir şeyler yiyesim geliyor o derece.
Biraz sabır. <laughs> Birazdan yiyeceğiz.
Of acayip açız. Kahvaltıyla duruyoruz. Kalamarlarımız hazır. Şimdi sırada mığırı balığı var. Abi bunlar çok kalın, pişirebilecek mi bunları?
Pişer pişer.
Bak şu falan incecik.
Balık ya. Balık.
Of abi çok merak ediyorum bunu ya. Çok değişik bir balık.
Çok yağlı bir balık. Çok lezzetli olacağını düşünüyorum.
Aynen. İnşallah, inşallah.
<laughs>
Hadi bakalım. İnşallah yakaladığımızda değsin.
Yiyelim. <laughs> Yiyelim.
Şöyle koca bir mığırı benim için de ilk oldu. Suat abi yaşıyorsun bu hayatı. <laughs> Bakın arkadaşlar deniz şurası. Liman da şurada. Sen burada e, bir yıl boyunca istediğin zaman tekneyi herhalde burada bırakacaksın artık.
Haziran'a kadar burada tekne. Çünkü Nisan Mayıs'ta kılıç orkinos alacağız burada.
Tamam.
Sen de geleceksin ben ta- ümit ediyorum.
Kesinlikle Allah'ın izniyle.
Haziran gibi yine ineriz kemere. Çünkü Haziran'dan sonra Ağustos'ta akyalarımız başlayacak.
Değil mi? İşte kuzu. Aynen onun, onun keyfi de apayrı.
Antalya'da olacağız.
Aynen öyle.
Kuzu avı için.
Bir de Antalya'nın o sıcağı yazın çok güzel değil mi abi?
Çok güzel. Deniz, lacivert denizi o masmavi denizi.
Aynen. Tertemiz. Aynen. Kristal berrak.
Orası da başka bir güzellik yani. Her yerin başka bir güzelliği var.
Aynen öyle. Her yerin güzelliği.
Ama bu dönem burası daha zengin balık olarak, av olarak.
Aynen. Aynen.
O yüzden buradayız.
Bir de abi bu boy kırmızılar yani başka yerde çok zor bulursun.
Zor.
Aynen öyle.
Zor. Devam edeceğiz. Yarın bakalım ne gelecek.
Daha arkadaşlar üç dört gün daha buradayız.
Daha sinerit alamadık. Sinerit bekliyoruz.
Sinarit var. Trança var sırada.
Trança var.
Yani orfoz denk gelirse salacağız ama muhtemel diyorsun.
Yani orfoz yakalamak istersek yakalarız gidip.
Ha, ama e, bize biz uğraşmayacağız o balığa yasak olduğu için. Tesadüfen gelirse de e, elimizden gelen en hızlı şekilde salmaya çalışacağız.
Salacağız.
Kalamarlar önce piştiği için mırıları bekleyemedik. Biz kalamarla başlayacağız. Önce bunu yorumlayacağız. Sonra mırıları yorumlayacağız. Sonra da kapanış yapacağız <laughs> inşallah. Bir tadıyorum. Nasıl olmuş?
Şurayı çek, şurayı. Heh, sobada kızarmış ekmek.
Kuzine sobada.
Kalamarlar ızgara arkadaşlar. Nefis olmuş bence ızgara.
Harika. Harika.
Yani tavada patates kızartması gibi oluyor.
Şeker gibi.
Izgarayı ben de tavsiye ediyorum. Mırlar da nefis olacak inşallah.
Gayet güzel olmuş. Aynen. Afiyet olsun. Mığırlar pişti. İlk defa yiyeceğiz. Burada otuz yıllık kaptan var. O bile ilk defa yiyecek değil mi? Tadına bakacak. Bakalım. Şöyle.
Bembeyaz pamuk gibi bir eti var ama biraz elastik bir eti var gibi, lastik gibi bir görüntüsü var.
on üzerinden beş verdim ben lezzete.
Bakayım.
Yani <clears throat> bir restorana gitsem bana bir mığır ver der misin? Demem.
Ama
Ama ızgarada protein mis gibi et.
fena olmamış.
Izgaranın hatırına bir iki dilim.
Bembeyaz pamuk gibi.
Yani yenir.
Yenir ama vasat. Aynen.
Evet, tercih edilmez. Süper değil.
Şöyle belki değişik marinasyon ve pişirme yöntemleriyle daha lezzetli hale getirilebilir ama bembe, evet, bembeyaz bir eti var.
Izgarada olmadı.
Ama öyle aman aman lezzetli, böyle aman aman yerken e, nefis falan diyeceğimiz bir balık değil.
Yani bir ızgarada bir levrek yerken aldığın hazzı bunda alamıyorsun.
Yok yok.
Bir lüfer hazzı yok. Birçok balığın hazzı yok.
Ama gidiyor biliyor musun? Yiyorum hala.
Açlıktan savaşçım.
Olabilir.
Ama çok açız.
Olabilir. Aynen öyle.
O yüzden yiyeceğiz.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tabii ki bunu ziyan etmeyeceğiz. Burayı yiyeceğiz. Ve birazcık da yiyemediğimiz kısımda da sokak <laughs> hayvanlarını doyuracağız değil mi?
Doğru.
Ya da kolu komşu. Gerçi burada çok kolu komşu yok ama kediler kapıda bekliyor.
Kedilere mama. Kediler bekliyor.
Ama ben yiyeceğim. Beğendim. Fena değil. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı <laughs> unutmayın.
Ben yemeyeceğim.
Suat abimizin sayesinde yine çok değişik balıklar yakaladık. Şuradan Suat abinin kanalına, buradan da benim kanalıma abone olabilirsiniz. Oltanızdan trofeler eksik olmasın. Allah'a emanet.
Allah'a emanet.